Günümüz teknolojisi artık insanlığın iki ana ihtiyacı üzerine odaklanmış durumdadır. Sağlık ve iletişim. Bilim sürekli daha yeni, daha hızlı, daha mükemmel iletişim sistemleri geliştirmek üzere kendini yenilemektedir. Tek bir tuşla istediğimiz zaman dünyanın herhangi bir yerindeki istediğimiz türde bilgiye ulaşabiliyoruz. İnternet ortamında bireyi ön plana alan sistemler sayesinde birçok işimizi evimizden kendi başımıza halledebiliyoruz. Bu gelişimin doğal sonuçlarından biri, tüm dünyada bazı iş dallarının giderek yok olması, daralan iş alanlarına karşılık nüfustaki artış sebebiyle işsizlik oranlarının her geçen gün yükselmesidir. Rekabet gittikçe artmakta, iş gücü niteliği düşmekte ve sistemin insandan beklentileri de çoğalmaktadır. Var olan çalışma sistemlerinde birey, zamanının uyku dışındaki kısmının üçte ikisini fiziksel ve mental enerjisinin çoğunu iş için harcamakta, sonucunda ise gerek maddi, gerekse manevi beklentilerinin karşılığını alamamaktadır. Milyonlarca insan, daha iyi iş imkanlarına sahip olmak için çeşitli eğitim ve kurslarla kendini donatma çabası içinde olsa da, hayalini kurduğu çalışma koşullarını var olan sistem içinde bulma garantisi yoktur. Ülkemizde her yıl 2 milyona yakın genç insan üniversite eğitimi için başvuruyor ancak sadece dörtte biri nitelikli eğitime kavuşuyor. Eğitimini tamamlayan mezun kesim arasında ise işsizlik oranı en yüksek seviyede ve yüzde yetmişi de mesleğiyle ilgisi olmayan işlerde çalışıyor. Yanlış eğitim ve ekonomi politikaları, ARGE ve girişimciliğin desteklenmemesi gibi daha birçok sebep yüzünden Avrupa'nın işsizlik oranı en yüksek ülkesiyiz. Gelişmiş ülkelerde yapılan araştırmalar ilginç sonuçları ortaya koyuyor. Çeşitli meslek gruplarından 20 yaşında çalışmaya başlayan her 100 kişiden biri yılda ortalama 10 bin dolar kazanıyor. Her yıl ortalama %10'luk bir artış alarak 45 yıl çalıştıktan sonra emekli olan bu kişiler çalışma hayatları boyunca toplam 8 milyon dolar girdi elde etmiş olmalarına rağmen %70'inin 10 bin dolarlık bir birikimi bile olmadığı ispatlanmış durumda emekliliğe gelince. Muhtelif mesleklerden emekli olan her 100 kişi arasından %1'i zengin, %4'ü kimseye muhtaç değil, %5'i çalışmak zorunda, %28'i vefat etmiş, %62'si ise yoksulluk sınırındadır. Peki piramidin en üstündeki iyi koşullarla emekli olabilmiş %5'lik azınlık bunu nasıl başarmaktadır? Bu kesitteki her 100 kişiden biri maaşla çalışan 2000 kişide biri %5'i profesyonel satıcılık kariyeri yapmış, %10'u avukatlık, doktorluk gibi diplomalı mesleklerde çalışmış, %10'u üst düzey yöneticilik yapmış ve %74'ü kendi işinin sahibi olarak hayatını kazanmış. Araştırma sonuçları gösteriyor ki 25-44 yaş arası kişilerin %60'ı kendi işini kurmak istiyor. Ancak bu yolda da gerekli sermayeyi bulmak personel seçimi, güvenlik, muhasebe, ağır vergiler gibi birçok engelle karşılaşılıyor. Franchise gibi avantajlı görünen sistemlerde bile tüm bunlara provizyon maliyetleri, peşin ödemeler gibi zorluklar ekleniyor. Oysa ne ağır çalışma koşulları ne de var olan sistemlerin bu engellerle dolu yolları değişmez gerçekler değildir. Hiçbir maliyet gerektirmeyen, bağımsız çalışma imkanı sunan, harcadığınız emeğin, zamanın, enerjinin karşılığını hemen ve tam olarak veren bir sistem var. Network Marketing Citigroup, IBM, Amazon.com gibi birçok şirket artık kendi altyapılarını Network Marketing sistemine göre yeniden yapılandırıyorlar. Bugün dünyada 48 milyonu aşkın kişi 50 yıldır var olan ve her geçen gün daha da gelişen network marketing sistemi sayesinde hayallerine kavuşmuş durumdadır. Farklı eğitim seviyeleri, dil, cinsiyet ve ırklara sahip bu insanlar yılda ortalama 100 milyar dolardan fazla ciro yapan bu sistemden paylarını alıyor, sevdiklerine ve kendilerine zaman ayırabiliyor, bağımsız olarak kendilerine ait mekanlarda çalışıyor ve çalışma zamanlarını kendileri belirliyor. Neden bir iş sahibi olmak isteriz? Öncelikli motivasyon etkenlerimiz nelerdir? Ek gelir imkanı, maddi özgürlük, kendi işine sahip olmak, daha fazla boş zaman, reysel gelişim, Başkalarına yardım edebilmek, yeni insanlarla tanışmak, iyi bir emeklilik, miras bırakabilmek. Önceliğiniz hangisi olursa olsun, network marketing sistemi size dilediğiniz tüm bu koşulları sunuyor. Bu değişimi ve onun güzelliklerini fark eden insanların oluşturduğu network marketing sistemini bir bütün olarak düşündüğümüzde dünyada bilinen en büyük ve en gelişmiş olan network'ü yani insan beynine benzetebiliriz. Mükemmel varlığımızdaki doğal sistemde her bir yapı taşı farklılıklarına rağmen birbiri için vardır. Birbirini besler ve karşılıklı bir alışveriş halindedir. Network Marketing Sistemi bu mükemmellikten yola çıkarak oluşmuş, bunu fark eden binlerce kuruluş ve kişinin hayallerini gerçeğe dönüştürmeleri için gereken tüm fırsatları onlara sunmuştur. Bu CD'yi size sunan kişi de bizzat yaşadığı bu değişim ve farkı sizin de yaşamanız için bir olanak sunmaktadır. Hayatınızda fark yaratacak olan nedir? Maddi özgürlük mü? bağımsız çalışma koşulları mı, iyi bir emeklilik ya da geleceğe güvenle bakabilmek mi? İhtiyaç duyduğunuz, hak ettiğiniz, hayalini kurduğunuz her şeyi size sunabilecek tek bir sistem var. Network Marketing. Bugününüze yardım etmek ve geleceğinizi değiştirmek için harekete geçin. Siz de var olan köhnemiş sistemlerin zorla dönen çarklarından biri olmak yerine değişime ayak uydurabilir, idealinizdeki yaşama kavuşabilirsiniz. Hayalleriniz bir tercih kadar yakınınızda.